Herkese selamlar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgiler, selamlar gönderiyorum hanımlar. Bugün sizinle yapımı gayet kolay bir tığ işi örgü modeli çalışacağız. Modelimin anlatımını yaparken şöyle Alize Angora Gold koyu gri ipimi kullanacağım. Tığ numarası olarak da iki numara bir nokta yetmiş beş milim tığ kullanacağım. Modelim, e, gayet kolay bir model olacak. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeyelim. Ben şöyle ipimi yanıma alayım ve modelimizin yapımına birlikte başlayalım. Ben bir tane kilit zinciri yapmıştım ve ardından zincirler hazırlamaya devam ediyorum. Zincirlerimi hazırlarken de sizlere minicik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ve abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra da zil tuşunu aktif yaparsanız paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olursunuz. Videolarıma küçük bir yorum ve beğeni de bırakırsanız kanalımın ilerlemesine destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Ben şöyle uzun bir miktar zincir hazırlayacağım ama küçük bir parça üzerinden anlatım yapacağım. Çünkü, e, biraz fazla zincir, e, gerekiyor bu model için. Şöyle zincirlerimi hazırlayayım. Fazla kalan zinciri de makas yardımıyla kesip kurtulabiliriz. Hemen ilk sıramızla başlayalım. Şimdi hanımlar, tığımı ipime taktım. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirime gidiyorum. Buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi zincirimle beraber iki tane trabzanım olmuş oldu. Üçüncüyü yapıyorum. Dördüncüyü yapıyorum. Sıradaki zincirleri takip ediyorum. Beşinciyi yapıyorum ve altıncıyı da yaptım. Şimdi altı tane trabzanımdan sonra iki tane zincir çekiyorum. Tığımı ipimi aldım. bir, iki, üç, dördüncü zincirime giriyorum. Buradan şöyle bir tane ilmek çıkartıyorum. Aldım ipimi, ikinciyi çıkartıyorum ve üçüncüyü çıkartıyorum. Şimdi burada hepsini birden kapatıp fıstık oluşturuyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Aldım ipimi, hemen yanındakine giriyorum. bir, iki, üç. İkinci fıstığımı yapıyorum. Bir tane zincir. Sıradaki zincirime giriyorum. bir, iki, üç. Kapattım. Bir zincir. Sıradakine giriyorum.
iki ve üç. Bakın dört tane fıstık yaptım ya. Bunları sıradaki zinciri takip ederek altıya tamamlıyorum. bir, iki, üç. Beşinciyi yaptım. Bir tane zincir ve altıncıyı yapıyorum. bir, iki, üç. Bakın yan yana altı tane fıstık yaptım. iki tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi aldım. bir, iki, üç, dördüncüye giriyorum. Buraya şöyle tiftiğine takıldı, tekrar yapalım. İkili trabzan yapıyorum. Tığım ipimi aldım. Yanındakine ikili trabzan. Yanındakine ikili trabzan. Şimdi burada üç tane yan yana trabzan yaptık ya. Tığım ipimi alıyorum. bir, iki tane zincir atlıyorum. Üçüncüye trabzan yapıyorum. Tığım ipimi aldım. bir, iki atlıyorum. Üçüncüye trabzan yapıyorum. Tığım ipimi alıyorum. Şimdi son defa bir, iki taneyi atlıyorum. Üçüncüye. Birinci trabzanımı yaptım. Yanındaki zincire. İkinci trabzanımı yaptım. Yanındaki zincire üçüncü trabzanımı yaptım. Bakın şu şekilde aşağıdan bir dönemeç yapmış olduk. Ne oldu burada? bir, iki, üç tane boşluk olmuş oldu. Bu trabzanlarımı da tamamladıktan sonra şimdi şuradaki fıstıklarımı yapacağım. Burada şimdi iki tane zincir çekiyorum yine bakın. Şurada var ya, trabzanlara geçmeden önce iki zincirimiz vardı. Buraya yine iki tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncüye. üç tane ilmek topluyorum buradan. iki, üç. Şimdi arada birer zincir çekerek toplamda sıradaki zinciri takip edip altı tane trabzan yapacağım. Şimdi ben trabzan dedim ama kusura bakmayın, fıstıklarımı yaptım altı tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi yine iki zincirimi çektim, aldım ipimi. bir, iki, üç, dördüncüye giriyorum. Bakın demiştim ya fazla zincir çekiyor diye. Alt taraf biraz fazla zincir kaldırıyor. Onu da hemen tabii söyleyeyim. Bakın ilk trabzanımı dördüncü zincirimden yaptım. İkinciyi yapıyorum. Üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı. Toplamda altı tane trabzanımı bu taraftan da yapmış oldum. Şimdi şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde bir görüntümüz oldu. Sizler yapmak istediğiniz her bir model için ara kısmına, modellerinizin yani fıstıklarınızın ara kısmına bu işlemi uygulayacaksınız. En son bitirirken de bu şekilde dördüncü zincirden başlayıp altı trabzan yapıp sırayı bu şekilde bitireceksiniz. Bir tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane her bir trabzanın tepesinden sık iğne yaptım. Bir tane zin, e, sık iğne de buradan yapıyorum. Şimdi fıstık tepeme bir, boşluktan bir, fıstık tepeme bir. Burayı bu şekilde boşluk ve fıstık tepesine sık iğne yaparak devam ettiriyoruz. Şimdi buraya geldiğimizde bir, iki tane sık iğne yapıyoruz. Ve bütün trabzanlarımızın tepelerine her bir tanesine sık iğne yapıyoruz. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi burayı bakın trabzanlarla fıstığın arasına iki tane sık iğnemi yaptım. Ve tekrar fıstıklarımın tepelerine ve zincir boşluklarına birer tane sık iğne yapıyorum. Aynı bu şekilde devam ediyoruz. Bir tane fıstık tepesine, bir tane zincir boşluğuna. Şimdi modeli tekrar bu sık iğnelerin üzerine kuracağız. En son fıstığımın tepesine de bir tane sık iğnemi yaptım. Buraya bir tane, bakın buradaki fıstıkla buraya bir tane ve tekrar fıstıklarımın, pardon, trabzanlarımın tepelerine yine sık iğneler yaparak devam ediyorum. Buradan da bir tane sık iğne ve sırayı bu şekilde bitirdim. Şimdi modeli ikinci defa bu sık iğnelerimizin üzerine kuralım. Şimdi hanımlar dediğim gibi modeli tekrardan modelin üzerine kuracağız. Zincirimi çektim. Birinci sık iğneye atlıyorum. İkincinin üzerine bir tane trabzan. Üçüncüye bir tane trabzan. Şimdi burada toplamda altı tane sık iğnemin tepesine trabzan yapıyorum. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi hanımlar burada bir, iki zincirimi çekiyorum. Şimdi şurada bir, ikinci fıstığımın tepesine giriyorum. Buradan bir tane fıstık yapıyorum.
Ardından bir zincir, iki fıstık arasına bir tane yine fıstık yapıyorum. Yani iki fıstık arasındaki sık iğneye. Bir tane zincir. İpim de bu arada birbirine girdi. Şimdi bir zincirden sonra bakın diğer fıstığın tepesine. Bir, iki, üç. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Burada bu ortadaki e, sık iğneye atlıyorum. Diğer fıstığımın tepesine giriyorum. Üç tane ilmeğimi topladım. Bir tane zincir, iki fıstık bakın. Sondan doğru sayıyorum. Yine iki fıstık arasındaki sık iğneye fıstık yapıyorum. Bir zincir, bakın sondan bir önceki fıstık tepesine yine fıstık yapıyorum. Bakın fıstıklarımızı bu şekilde tamamladık. Fıstıklarımızı tamamladık bakın. Tam bu şekilde ortaladık. Şimdi iki tane zincirimi çektim. Tığım ipimi aldım. Şimdi şurada iki tane sık iğnemiz var ya boşluğa yaptığımız. İlkine giriyorum. Bir. Yanındakine giriyorum. İki. Yanındakine giriyorum. Üç. Şimdi şu üçlüyü yapmış olduk. Şimdi bir tane ara veriyorum. İkinciye trabzanımı yapıyorum. Aldım ipimi. Bir, iki tane ara veriyorum. Üçüncüye giriyorum. Bir tane trabzan. Tığım ipimi alıyorum. Şimdi yine bakın bir tane ara veriyorum. Trabzan tepemin başından birinciyi, sonra bu aradaki iki tane sık iğnemden de diğer ikisini tamamlıyorum. Bakın şu şekilde. Şimdi yine bir, şuradaki zincirimizi çekiyoruz. İki zincir. Bir, bir tane aradan sık iğne, bir tane fıstık tepesinden sık iğne. Buraya girdim. Üç tane ilmek toplayıp fıstığımı yaptım. Bir zincir. Aradaki boşluktaki sık iğneden. İkinci. Bir zincir. Fıstık tepesinden bir tane. Şimdi bir zincirden sonra bu aradaki sık iğneye atlıyorum. Diğer fıstığımın tepesine giriyorum. Bir zincir. Aradaki boşluktan bir tane, bir zincir, fıstık tepesinden bir tane.
Şimdi iki zincir, bakın buraya artık geçiyorum ve bu kenardaki altı tane trabzanımın tepelerinden, yani trabzan tepesindeki sık iğneden desem daha doğru olacak. altı tane trabzan yapıyorum. Modeli de modelin üzerine bu şekilde bakın kurmuş olduk. Şimdi sık iğne sıramızı nasıl yapıyorduk? Bir zincir, trabzan tepelerine birer tane sık iğne, buradaki boşluktan bir tane fıstık tepesi boşluk, fıstık tepesi boşluk, tekrar fıstık tepesi boşluk. Bakın her birinin tepesinden birer tane. Şimdi bu araya geldiğimizde bir, iki tane sık iğne ve bundan sonrası artık buradaki sık iğneyi nasıl yaptıysam buradakini de aynı yapıyoruz. Buradaki yani fıstıkla bu ara modelin arasına iki tane, buraya bir tane. Her birinin tepesinden de ayrıca ve bu boşluklardan da ayrıca birer tane sık iğne yapıyoruz. Ve tekrar ben modeli nasıl bu şekilde kurduysam tekrar modeli de aynı şekilde kurup devam ettiriyoruz. Şimdi ben iki model üzerinden ve iki defa üst üste model kurarak anlatım yapmaya çalıştım. Sizin için hazırladığım bir tık daha ilerletilmiş halini de şöyle sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın hanımlar, ilerleyince böyle ne kadar güzel bir görüntü oluşturacak. Özellikle şu fıstıkların görünümüne ben <laughs> hayran oldum diyebilirim. Bakın diğer yüzü de bu şekilde. Ben tabii modelin her zaman olduğu gibi fıstıklarda bu arka yüzünü daha çok beğendim. Umarım sizler de beğenmiş ve benimle birlikte yapmışsınızdır. Beni buraya kadar izleyip dinlediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.